İnanmıyorum ya. Nasıl böyle bir şey olabilir? Ya fakirlik bana yakışmıyor ki.
Allah Allah. Nasıl böyle bir şey olur ya? Hadi oldu diyelim. Benim burada ne işim var hala?
Allah'tan Sarpişim yanımda. Yoksa kafayı yerdim şu an.
Bir bahane bulup ebediyen uzamam lazım buradan.
Aa, benim Sarpişkom zengin ki. Onunla evlendiğimde eş durumundan ben de zengin olacağım.
Nişanı bozup kaçmak lazım. Allah'tan evlenelim diye tutturmadı daha rüyam.
Sarpişkom, hemen evlenelim. Fakirlikten kurtulmamın tek çaresi sensin aşkım.
Ee, dur bir aşkım ya, bir sakin ol ya. Ben daha olayın şokunu atlatamadım. Hay Allah, hay Allah. Kör olsaydım da böyle bir olayı görmeseydim. Aa, aa, ben o anlamda söylemedim Allah'ım. Allah'ım ne olur kör etme beni.
Hayır aşkım. Aa.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz siz ya? Hakikaten bir daha uyarmayacağım ama ha. Gideceğim Kemal Bey'e söyleyeceğim. Ya evin her yerinde ışıl ışıl lambalar yanıyor ya. Boşuna elektrik gidiyor.
Ne, ne yapıyorsun sen Nurhan?
Artık fuzuli lamba yakmak yok Sarp'cığım. Salonda lamba yanıyor. Konuşacak bir şeyiniz varsa gidin salonda konuşun.
Ay, ay ben artık çıldıracağım ya. Sarp lütfen evlenelim yoksa ben bu evde delireceğim. Lütfen. Çok üşüyorum ayrıca. Üşüyorum.
Ya bu Nurhan gerçekten cins arkadaş. Gerçekten cins ya. Şu villadaki kaloriferler demokrasinin ateşi gibi hiç sönmeden yıllarca yanar. Bu geldi kıstırttı.
Ama ne yapsın adamcağız ya? Villadakileri böyle ekonomik olmayı öğretiyor işte.
Elim kemiğim dondu kız. Vallahi elim kemiğim dondu ya. Fakat Kemal Bey var ya, bunu bir bilse bir fark etse hiçbir zaman ailesini üşütmez. Hiçbir zaman. Müsaade etmez böyle bir şey.
Tamam bir sus ya. Bir sus be.
Kız. E, Meryem ben de biraz, ben de şunun içine gireyim biraz kız.
Allah Allah.
He, ne olsun?
Eftikçi ya. Eftikçisin sen hakikaten.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Biz burada ısınamayız hayatım. Gel diyeyim eve gidelim kız.
Şükrü ya nasılsın sen?
Kız hadi gel.
Bıraksana. Şükrü bıraksana beni ya. Bırak. Bırak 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 bak.
Elektrikte de tasarruf yapınca tabii böyle mumları yakmak lazım.
Artık soğuğa biraz dayanacaksınız hanımlar. Kombi artık öyle eskisi gibi lokomotif kazanı gibi cayır cayır yanmayacak.
Yani Kemal Beyciğim az önce doğalgaz sayacını kontrol ettim. Maşallah! Helikopter pervanesi gibi. Nasıl fırıl fırıl dönüyordu biliyor musunuz? Yazıktır, günahtır ya.
İyi de Nurhan ya bize yazık değil mi? Baksana donuyoruz burada.
Ay gerçekten Kemal'im çok soğuk. Diyorum ki acaba şu doğalgazı biraz yakışına mı bıraksak?
Anneciğim siz böyle biraz daha sokulalım. Hadi hadi gelin o zaman ısınırız belki. Hadi.
Nurhan, yavrum kombiyi azıcık açsak mı ya?
Hı?
Bunlar belki de hasta olacaklar ha.
Yani açıkçası benim de pek hoşuma gitmiyor ama... Yani ne yapalım, şartlar bozulunca buna da göğüs germek zorunda kalacaklar.
Devam değilsin yani.
Yani en azından bu gecelik daha yapmayız.
Bunların donduğunu gördükçe benim içim yanay.
Benim de ama.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.